Evet, Erzurum ili Oltu ilçesi Alatarla mahallesinde İsrafil Sayar, Osman Sayarlar'ın tarlada arkadaşlar tirpanla ve orakla mısır biçiyorlar.
Ben onuncu ayın on O bacanağımın, he hep buradayız canım.
Evet.
Bacanağımın kızının düğünü var da ayın on beşinde ona geleceğim.
Cuma namazını kıldık geldik efendim. Kahvaltımızı yaptık, yemeğimizi yedik. Yediğimiz yemeğin hakkını vermesi için burada mısır biçiyoruz.
Akşam sabah soğuk sobaya nerede sıcak günüdür ha şimdi.
Burada Osman Sayar, e, İsmail Sayar, İsrafil Sayar, Mustafa Demirel,
Ne var ne yok, sağlık sıhhat.
bendeniz Hilmi Dilek. Burada çekim yapmaktayız. Efendim burada elmalarımız.
Şey yapabildin mi yoksa?
Burada kestane kabağımız, kavunumuz. Duvardan aşağı asıyor salatalıklarımız. Orada salatalıklarımız. Efendim burada ayçiçeğimiz. Artık hasat zamanı.
Kahven yok, çay ocağın yok.
Burada şeftaliler, burada kavun, karpuz yerlerde yatıyor maşallah. Eskilerimiz ekmezdi, yeni, yeni gençlerimiz yeni nesil ekiyor. Efendim burada kuşburnu. Pespembe kuşburnu da gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Efendim kuşburnu ezmesinin marmeretinin kilosu iki yüz lira diyorlar. Ne derece doğru pek de bilmiyoruz da öyle.
De ki hey, eski adamlar kalksa da bir baksa.
Diyoruz he. Ya. Kalkabilseler çok şey yapacaklar da hiç kalkamaz. Niyetleri yok zaten, kalkamazlar.
Karpuza bak hele memlekette.
Efendim karpuz.
Karpuz yetiştiriyoruz.
Efendim teke aşağı kadar karpuz. <laughs>
Adana, Adana.
Diyarbakır karpuzu.
He. He.
Peki aşağı. Ayıp değil mi la?
<laughs>
Karpuzu mu? Düşmüş müydü? Yok, koparttım. Yerdeki mi? Her, yok.
Efendim karşımızda Zivin Dağı.
Yerdeki duruyor.
Olmazsa olmaz asırlara meydan okuyan Zivin Dağı.